Hepinize merhabalar arkadaşlar. Alya ve Asrın'ın oyun dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynayacağız arkadaşlar. Stickman Party oynayacağız. Evet, yanımızda bir tane arkadaşımız var. İsmi Evet arkadaşlar, e, şimdi e, başlayalım.
İhsan Çınar.
E, hızlı oyun dedik ve ben hangisini
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Seçtim. Evet, şimdi Vahşi Batı oynuyoruz.
Arkadaşlar bir şey Hadi ben yok.
Evet, Arkadaşlar bu arada
Sarı Ay, sarı yine beni öldürdü ya.
Arkadaşlar ben bu arada yeşilim. Asrın.
Mavi.
Asrın'la biz kaldık.
Aslında mavi.
Çınar kırmızı. Arkadaşlar aslında ikimiz kaldık.
Şey de yeşil. Alya yeşil.
Ben kazandım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar benim YouTube kanalıma bilmeyenler için
Evet arkadaşlar, Çınar'ın da e, YouTube kanalı var. E, onun e, oyun onun da e, kanalını açıklamaya koyacağım arkadaşlar.
Açıklamaya
E, şimdi Çınar seçiyor.
Ben de ben de ama.
Evet, şimdi sende sıra.
Öyle yaptık ya. Biraz önce.
Hadi. Evet, şimdi seçtik.
Ay yine mi bu? Yine mi bu?
Evet, Asrın bunu seçmiş. Hayır ya, senin elin benim ekranıma geliyor Çınar. <gasps> Ben düştüm.
Ben düştüm.
Evet, Asrın kazandı arkadaşlar.
Yeah. Asrın
Evet arkadaşlar, bunu Asrın kazandı.
Evet. Sıra bende.
Evet, sıra Çınar seçiyor. Evet, Çınar bakalım hangisini seçecek. Az önceki videomuzda Çınar tankı seçmişti. Bakalım şimdi hangisini seçecek.
Az önceki video çekmiştik ama olmadı.
Evet. Arkadaşlar Çınar bunu seçti. Şimdi ya bu çok zor.
Allahu Ekber. Lan. Yay. Ben üç attım ama.
Ben kaç? Ben yüz yirmiyim.
Bu arada ben neredeyim?
Ben yüz otuz.
Biz Ha.
Ben yüz kırk. Ben yüz seksen.
Ben yüz altmış.
Ben yüz Ben iki yüz yirmi.
Ben yüz seksen. iki yüz.
iki yüz elli.
iki yüz. iki yüz otuz. iki yüz altmış.
iki yüz altmış.
iki yüz seksen.
iki yüz seksen. iki yüz doksan.
iki yüz on. üç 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 yüz elli. üç yüz seksen.
üç üç üç
dört yüz on.
Ya he.
Bak.
iki.
dört yüz yirmi.
dört yüz yetmiş.
dört yüz otuz.
beş yüz on. beş yüz kırk.
üç.
beş yüz elli. beş yüz yetmiş. beş yüz seksen. altı yüz.
Nasıl ya?
altı yüz. Kazandım arkadaşlar.
Önde ben gittim. En geride Asrın var.
Ee, Şimdi arkadaşlar ben hızlı oyun dedim.
Sen Ben.
Ve Ben e, hızlı tekne seçtim.
Yok. Oo.
Evet.
Ben bilmiyorum bunu.
Başlıyoruz.
Ben biliyorum.
Evet, başladık arkadaşlar. Ben yeşilim bu arada. Şimdi başlıyorum. Çok hızlıyım.
Ben asıl ben
Oo, kazanacağım ben. Ben kazanacağım. Asrı geçtim. Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Evet arkadaşlar. Bunu da ben kazandım.
Çenem gitti ya. Çenemi de kıpırdatıyorum arkadaşlar ben arada sırada.
Evet, sırasında bakalım Asrın hangisini seçecek?
En büyük Beşiktaş. Tam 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 tam.
Hadi.
Hangi seçti? Yok seçmemiş.
Asrın. Bakalım hangisi seçecek? Asrın şu anda arkadaşlar Asrın.
Hayalet, hayalet, hayalet.
Başladı. Başladı, başladı. Evet, şu anda ama seçti.
Bu arada kim benden?
Ben Çınar'dım.
Ana attı bize golü. Yo. Kaleci kim? Ben aldım.
Kaleci Altar.
Kaleci yüz iki.
Şaka şaka.
Hayır, atamadım.
Ya sarıl aldı ya.
En büyük Beşiktaş. Ben kasa.
En büyük G S.
Ben Hı, ben kırmızıyım.
Kasa kasa. Arkadaşlar bu arada herkes farklı takım.
ben kaçar.
Çınar Fenerbahçe, ben Galatasaray, Asrın Beşiktaş.
Ben Beşiktaş. Benimkisi gitmiyor ya. Ver şunu bana.
Şunu vermeyin. Ya.
Ya. Ya.
Bak.
Ya.
Bak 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 kaçam.
Ben nasıl alacağım topu onlardan bilmiyorum ben onu he.
Ben de ye. Top. Bir şampiyon atamadı.
Alamadım. Aslan ay ay at.
Atamadı. Atamadım. Ya, ya önüme geçiyor. Hadi ver. Atamıyorum.
Bana ver. Bana. Ben gol atacağım.
Ah hamle. Hayır. Yes.
Hey. Ya.
Gol.
Bak
Gol ya. Asrınlar kazanıyor. bir sıfır.
Ver şunu bana ver. Ne yaptın Ali? Kendi kendine gol attın.
Ya abi. Asrın'ın takımı kazandı.
Sıra bende, sıra bende.
Sıra Çınar seçiyor. Hızlı oyun dedik. Bakalım hangisini seçecek Çınar.
Biraz önce hangisiydi? Tamam. İyi biraz önce.
Şey bu muydu biraz önce oynadığımız?
Ee, hayır. Tamam.
Ya da bu değil. Ya da bu değil. Olmasın bu. Hangisiydi? Ha bu.
Evet. Çınar futbol seçti. Su topu da seçmiş. Su, su futbol seçti.
Ya yine miyiz ya?
Aslı hadi oyna.
Ama çok saçın geliyor.
Evet şimdi. Şimdi şimdi Asrın gol attı bir sıfır.
Aa.
Ya bakalım Ya Allah'ım yarabbim.
Dinleme, dinleme.
Hadi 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 hadi. iki sıfır Asrınların takımı kazandı.
Dakika, dur, dur.
Durun. Evet şimdi ya
Ya.
ya alamıyorum ki topu. Kaleci vurdu. Evet şimdi şimdi hayır hayır. Asrın gol atıyor mu? Atamam. Oh, aldım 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 aldım.
dur, bir dur.
Hadi.
Bir dur, bir dur, bir
Gol! iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir Arkadaşlar iki bir. Hadi. Hadi, Arka- Ay ya Asrın.
Be.
Ya Asrın takımı kazandı arkadaşlar.
Devam
Evet arkadaşlar, e, bu turu Asrınların takımı kazandı.
Evet,
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.